Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yuti'illâhe ve'r-rasûle feulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve's-sıddîkîne ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihîn ve hasune ulâike rafîkâ. Sadakallâhu'l azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem, La yu'minu ahadukum hatta ekûne ahabbe ileyhi min validihi ve veledihi ve nâs ecma'in. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem müminler, Cumanız mübarek olsun. Akşam idrak edeceğimiz Rabbimizin lütfe ve, lütfu ve izniyle idrak edeceğimiz Mevlid geceniz mübarek olsun. Rabbim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakını yaşamak, onun Kur'an olan ahlakını yaşamak suretiyle şefaatine layık olabilmeyi her birimize nasip eylesin. Medine döneminin sonlarına doğru Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bugünkü ölçülerle bile yaklaşık yedi yüz altmış kilometrelik mesafede bulunan bir tehlikeyi haber aldığı Tebuk üzerine, Tebuk civarına bir sefer için hazırlık yapılması emrini vermişti. Hurmaların hasat mevsimi yazın en sıcak olduğu dönemlerden bir tanesi olduğu için müminler arasında gevşeklik gösterenler olmuş. Özellikle kalbindeki nifakını saklayanlar, kendisini mümin gibi gösteren münafıklarda çok dökülmeler olmuştu.
Bir kısmı la tenfiru fil har, bu sıcakta savaş, savaşa çıkılmaz diyor. Bir kısmı şeytanın kendisine sağdan yaklaşmasıyla ve minhum men yegulu zenli ve la teftinni ya Resulallah, bana izin ver, uzun sefere çıkarsam fitneye düşerim diye korkuyorum şeklinde bahaneler uydurmaya başlamıştı. Kalpleri bilen Allah Celle Celaluhu, geceyi de bilen Allah, gündüzü de bilen Allah, onların konuştuklarını, planladıklarını, fısıldaştıklarını peygamberine elbette haber vermişti. Ebu Hayseme diyor ki radıyallahu anh, imkanlarım yerindeydi. Sefere çıkabilecek durumdaydım. Varlığım vardı, bineğim vardı, malım vardı ama nefsime uymuştum. Oluyor mu bizde de kıymetli cemaat-i müslimin? Allahu Ekber'i duyduğumuz zaman yataktan kalkamadığımız, oturduğumuz masayı terk edemediğimiz, oturduğumuz koltuktan doğrulamadığımız, attığımız bacağı bacağın üstünden indiremediğimiz, nefsime, nefsimize uyduğumuz, şeytana uyduğumuz oluyor mu? Oluyorsa bu çağrıya kulak vermek, oluyorsa Ebu Hayseme'ye iyi, Ebu Hayseme'yi iyi dinlemek gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Hazırlanmadım. Herkes hazırlığını yaptı. Münafık olarak damgalananlar geride kaldı. Sahih, sağlam, muttaki müminler peygamberle beraber çıktılar. Ben ise çıkmadım. Bahçeme gittim, hurma bahçeme. Eşim kuyudan soğuk su çekmiş. Arabistan sıcağını düşünün, soğuk su ne kadar kıymetli. Sıcak bir gün kuyudan soğuk su çekmiş, sıcak yemekler pişirmiş, çardağa dizmiş, çok leziz bir sofra hazırlamıştı. Şöyle çardaktan, çadırdan başımı uzattım. Sofrayı gördüm, soğuk ve sıcak yemekleri. Birden aklım başıma geldi. Ebu Hayseme dedim kendi kendime, yazıklar olsun sana. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın seçtiği kulu olmasına rağmen, hatalarını, günahlarını bağışladığını haber vermesine rağmen, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam tek bir günah işlememiş olmasına rağmen, Allah yolunda sıcağın altında, yakıcı güneşin altında, yakıcı kumların üzerinde Allah için sefere çıkmış, sense nefsine uymuş, sıcak yemeklerin, soğuk suların aldatıcı, aldatıcı, oyalayıcı haliyle meşgulsün. Ne yapıyorsun dedim kendi kendime. Vallahi dedim etrafın duyacağı şekilde, Peygamber aleyhisselama ulaşmadıkça bir damla su ağzıma koymayacak, bir lokmasını yemeyeceğim yemeğin dedim ve toparlandım çıktım.
Sonra peygamberle beraber olanlar aleyhissalatü vesselam anlattılar bana diyor. Arkadan bir karaltı görmüşler. Ordu uzaklaşmıştı çünkü. Ama toplu yürüdükleri için yavaş yürüyorlardı. Ben hızlı gittim. Arkadan bir karaltı görmüşler. Ya Resulallah, bir gelen var demişler Efendimiz'e. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam keşke Ebu Hayseme olsa buyurmuş. Kalbinin bir bölümü Medine'de samimi bildiği müminlerle beraber kalmış. Kıymetli kardeşlerim, bugün hayatta olsa her ezan okunduğu zaman hayya alel salah deyince, hayya alel felah deyince bizlerin ismini tek tek zikrederek keşke Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma olsa, keşke bu nidayı duysa dediğine emin olmak lazım. Çağırıyor bizi. Allah'ın çağrısını ulaştırıyor bize. Keşke Ebu Hayseme olsa dedi. Demiş, ben yaklaştım, ya Resulallah geldim. Ya Resulallah ben geldim dedim. Bana dedi ki Ebu Hayseme, iyi ki geldin, gelmesen helak olacaktın. Neredeyse helak olacaktın Ebu Hayseme, iyi ki geldin dedi. Biz mübarek bir mevlid gecesinin gündüzünde Ya Rabbel Alemin, mübarek bir cuma saatindeki icabet saatinin gizli olduğu, duaların mutlaka kabul edildiği bir saat olduğunu haber veriyor Efendimiz Aleyhisselam bugün de. Rabbimize niyaz ediyoruz. Ya Rab, İstecibu lillahi ve lirrasuli izâ de'âkum limâ yuhyikum. Size hayat veren şeylere çağırdıkları zaman Allah ve Resulüne icabet edin buyuruyorsun. İcabet etmek istiyoruz. Ne olur nefsimize uydurma bizi ya Rab. Ya Rab, şeytanın peşinden gitmemize fırsat verme. Bize ve gençlerimize, bize ve çocuklarımıza razı olacağın bir hayatı yaşamayı nasip eyle. Dünyaya sana kulluk için geldiğimizin, iman etmezsek malımızın, mülkümüzün, makam mevkimizin, servet ve şöhretimizin zerre kadar bize bir faydasının olmayacağının bilinciyle yaşayabilmeyi ve Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'la hemcivar olacak. Hutbemin başında okuduğum ayeti kerimede وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ, her kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber olacaktır cennette. Ve hasuna ulaike rafika. Bunlar ne kadar güzel arkadaştırlar buyurduğu akıbete ulaşabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Cumanız ve Mevlid geceniz mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.
Kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu teâlâ ve tebâreke fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallâhul azîm.